Merhaba çocuklar, nasılsınız? Evet, hepinizi duyuyorum. Harikasınız. Bugün yeni bir hikayeye başlayacağız. Bu hikayenin adı Maviş'in Dişleri Nasıl Böyle Parlıyor? Hikayemize başlıyorum. Günlerden bir gün Fare Liliş kahvaltısını etmek için ormana gidiyordu. Yoldaki rengarenk çiçeklerin kokusuna bayılmıştı. Yaşasın, artık bahar geldi diye sevinçle bağırdı. Tam bu sırada arkadaşı Pembe kaplumbağa geldi. Pembe renkte olduğu için herkes ona Pembiş diyordu. Pembiş Liliş'e, "Oo, bu ne keyif böyle, nereye gidiyorsun?" diye sordu. Liliş kahvaltı yapmak için peynir aradığını söyledi. Pembiş Liliş'e, "Ben de sana eşlik edebilir miyim? Sonrasında da arkadaşımız mavi köpek balığının yanına gidelim, olur mu?" diye sordu. Mavi köpek balığına herkes Maviş diyordu. Maviş ormanın sonundaki denizde yaşıyordu. Liliş ve Pembiş yürürken birden şarkı söylemeye başladılar.
Ne güzel, ne güzel bir dolu akraba. Hem yakın hem uzak, çeşit çeşit akraba. Rengarenk kocaman bir aileyiz biz. Hepimizin bambaşka özellikleri de var, özellikleri de var.
Ardından Liliş büyük bir parça peynir buldu. Pembiş ile paylaşmak istedi. Ancak Pembiş kahvaltı ettiğini ve meyveleri daha çok sevdiğini söyledi. Dişlerim yok ama elma, armut, üzüm gibi meyveleri güçlü çenemle çok rahat yiyebiliyorum, dedi. Liliş daha önceden Pembiş'in dişinin olmadığını hiç fark etmemişti. Bu bilgi Liliş'i çok şaşırttı. Liliş peynirini bitirdikten sonra birlikte Maviş'in yanına gitmek üzere yola koyuldular. Maviş uzaktan arkadaşlarını görünce sevinçle suyun içinde zıp zıp zıplamaya başladı. Ve dönüp arkadaşlarına, "Ben de tam kahvaltımı yapmıştım, dişlerimi fırçalayacaktım," dedi. Liliş büyük bir şaşkınlıkla, "Neden ki?" diye sordu. Pembiş ise, "Ne kadar parlak dişlerim var öyle Maviş," diye hayran hayran Maviş'e baktı. Maviş de Liliş'e dönüp dedi ki, "Yemek yedikten sonra dişlerimi fırçalamazsam nasıl bu kadar güzel, parlak ve sağlıklı dişlerim olacak ki? Liliş," dedi. Liliş o güne kadar hiç diş fırçalamamıştı. Uzun uzun düşüncelere daldı.
Maviş diş fırçasını ve diş macununu Liliş'e gösterdi. Önce bezelye büyüklüğünde diş macununu sıkıyorsun dedi. Sonra ise fırçala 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 dişlerini fırçala şarkısını söyleyerek aşağıdan yukarıya dişlerini tam 2 dakika boyunca fırçalamaya başlıyorsun dedi. Sonra sakın ama diş fırçanı temizlemeyi unutma ha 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 diyerek Liliş'e diş fırçasını nasıl temizlediğini gösterdi. Maviş ve Pembiş hep bir arada sohbet etmeye başladı. Oyunlar oynadılar ve artık hava kararmaya başladı. Pembiş, evlerimize gitmeliyiz. Karanlıkta ormanın yolunu bulamayız dedi. Maviş ise Liliş'e dönüp,
Liliş, sana diş macunu ve fırçası hediye etmek istiyorum. Kabul eder misin?
Diye sordu. Liliş bu duruma çok mutlu oldu. Çünkü Liliş diş fırçasını ve diş macununu nereden alacağını bilmiyordu.
Orman çok büyüktü.
Maviş'in hediyelerini aldıktan sonra sevinçle yola koyuldu. Liliş Pembiş'e dönerek, "Peki senin dişlerin yok ama sen yemek yedikten sonra ne yapıyorsun?" diye sordu. Pembiş ise gülümseyerek, "Her yemekten sonra ağzımı çalkalıyorum. Böylelikle yemek kalıntıları suyla gitmiş oluyor. Ben de ağzımı böyle temizliyorum Liliş" dedi. "Bu harika bir fikirmiş Pembiş" diyerek güldü. Peki siz dişinizi ne zaman fırçalıyorsunuz?